Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni bir bölümle karşınızdayım. Şu an sabahın 8.30 falan saat. Ben bir an önce videoyu çekmem lazım. Bugüne bu videoyu yetiştirmem lazım. Ben diğer modu kaldırdım. Neden kaldırdım? Onu da söyleyeyim hemen, 2 dakikada izah edeyim. Çok uzun sürmesin. Ana modumuzda çok fazla çakışıyor. Şöyle çakışıyor. Dosya olarak hani oyunu zorlama açısından demiyorum bunu. Karışıyor arkadaşlar. Hangisi ana modumuzun kaynağı, hangisi ötekinin kaynağı pek anlayamıyoruz. O yüzden gerek yok bence. Böylesi daha iyi. Bir şeyden daha bahsedeyim ben size. Yücel Uçar, şu anki kullanmış olduğumuz Paranoid modunun yapımcısı kendisi. Buradan kendisine teşekkür ederim. YouTube'dan bana ulaşıp yorum atmış, sağ olsun. Daha güzel modlar bekliyoruz kendisinden. Yani daha böyle güzel dinozor modları falan yaparsa her zaman çekerim yani. Ben hiç sıkıntı değil. Onu da söyleyeyim baştan. Yaşını bilmiyorum, o yüzden ismiyle hitap ediyorum. Kusura bakmasın eğer büyükse benden. Noble Pick var. O bizim bulmuş olduğumuz kazma var ya, ona bir güncelleme gelmiş. Onunla alakalı yorum atmış bana. Çok sağ olsun, çok var olsun. Modla alakalı birkaç bilgi daha verdi. Onları dikkate aldım. Şimdi modumuzu güzel bir şekilde oynayalım. Buradan kendisine tekrardan teşekkürler. Evet arkadaşlar, şimdi kazmamıza ne olmuş hep beraber görelim. <clears throat> Tabii ben o modu kaldırınca bazı belli başlı <laughs> malzemeler de gitti. Onu da söyleyeyim baştan. <laughs> Kaybettik çoğunu. Şimdi bu 165 leveldi bu. Tamam, şöyle yapalım. Buna birazcık daha hız basalım. Tamam. Bir ağaç var mı? Bir ağaca vuralım önce. Ağaçta bir fark olacağını sanmıyorum. Bence ağaç aynı kalır. Bak şurada metal var. Dur, metale vuralım. Aynen. Obsidyen geliyor demiş ama. Aa, sade obsidyen gelmiyor. Kristal de geliyor. Güzel. Güzel bir detay olmuş bu. Yani kristal problemimiz ortadan kalkmış oldu. Ama bir tık sanki kolaylaştırdı gibi mi olmuş? Gerçi yani şimdi kristal bulamama açısından mantıklı bence. Aynen öyle. Şimdi bu Infected Ptero'ları evcilleştirmemi ısrarla tavsiye etmiş. Çünkü onlar çok güçlü dedi. Ben şimdi onlarla ava çıkacağım. Bir saniye. Tabi bizim üretmiş olduğumuz Havanelli'deki yani neydi o narkotikler, çimento ağaçları, onların hepsi gitti arkadaşlar. Baştan yapacağız onları. Bir de ben bir tane Forge modu yükledim. Onu da göstereyim şu. Malum öteki gidince buna kaldık. Güzel yani 20-20 veriyor. Yani bana şu anlık çok acil lazım değil. Modumuza bir tane Forge eklersek çok güzel olur. Şöyle hızlı bir Forge bence mantıklı olur yani. Şöyle bir çok da kısa levelde değil de şöyle bir 40'lı levellerde açılan harika olur yani bu modda.
Tamam. Başka ne yapabiliriz biz şu an? Ha, şunda bir şeylere bakacaktım ben bir saniye. <clears throat> Burada da narkotik üretebiliyoruz. Ama metal istiyor. X5 üretiyordu galiba. Dur bakayım. Aynen. Bu güzel. Çimento harcı var mı burada? Yok. Şu ingottan üretebiliyor muyum? Noble letter lazım. Noble. Bu ne yün istiyor? Her halükarda metal istiyor bu. Metal bolca lazım bize. Patates. Bir bir üretiyor patatesi. Yani mantıklı bir bir üretmesi. Diğer türlü fazla ürettiği zaman bir anlamı kalmıyor. Çünkü o patatesin bir tane vermesi için ne kadar sürede verdiğini bilseniz. <laughs> Bekle babam bekle. Silika incisi. Bu da kolay kasılabiliyor. Pekala. Bu ne multi? Bunlar hep bize lazım olacak. Çünkü üretim yaparken kömür. Kömürden de bir 10 tane üretsek ne olur? 5-5 mi veriyor? Evet, 5-5 veriyor. Silah için lazım çünkü. Güzel. Yani 50 tane yapıyor. Tamam. Süt var. Başka bir modla alakalı bir şey var mı? Paranoid yazalım bakalım. Paranoid'in şeyi var, tüfeği var. Bu bize lazım. Bayıltıcı için kullan. Gerçi kuş var ama. Parabench bunu yaptık zaten. Şu var. Burada ne var? Bak modu şimdi daha iyi anlamaya başladım. Bu ne? Forge Field. Ne bu? Paratech Shield. Ha. Ne işe yarıyor acaba? Yani element lazım bunun için. 200 tane. Ugh. Timer Potion. Timer? Ne oluyor? Anladım. Biz neyse bir şey evcilleştirelim ya. Infected dinozor bir de bulursak tek dinozor bulalım ya. Bu ne? Ne bu? Infected egg mi? Aa, infected egg geldi lan. Kimin de o? Epic Allo. Onlar neydi? Infected Allo da bu çok tehlikeli ya bunu. Bunu bayıltırım da. Ötekini biraz zor gibi duruyor. Kafaya vurdum lan. Çok fazla vurdu kafaya vurunca.
Yok lan. O kadar vuruyormuş zaten. Onlar bana vurmasın da birini bayılttık. Şimdi bunları bayıltmaya çalışmamın sebebi öldüreceğim. Infected Allo. Çünkü poison veriyor arkadaşlar. Vuramadım. Tamam. Bunu öldürmeyeceğim. Infected meat istiyor. Tamam. Bir terslik mi var? O 11 tane istiyor. Bu 5 tane istiyor. Tamam. Bir tane gördüm ya. Ben daha yok. Kuşta vurayım da level gelsin. Bu erkek. Bu da erkek. Yo, şu ne? Bu dişi. Gerek yok ya bence. 11 tane infected meat lazım şimdi bize. Vardı galiba. 83 tane infected meat geldi ya. Tamam. Kendinden geldi zaten. İyi olmuş peki. 11 tane. Yok lan, senin üstündeydi. 1, 2, 3. Bunlar acaba ne yiyor? Sadece infected egg şey mi yiyor? Et mi yiyor acaba? Umarım öyle değildir. Bunun ayılması bayağı uzun sürecek. 2 tane yedi bile. Üçüncüyü de yedi. Dördüncü de yedi. Hızlı yiyor. Ha, hızlı yiyor. Anladım. Güzel. Infected Allo. 126 level. Gel bakayım. Şurada bir tane şey vardı. Epic Allo. Onu bir öldürek seninle bakalım. Sana şimdi pineceğim ben, gel. Epic Kibble istiyor. Epic Kibble için de Epic malzemelere ihtiyacımız var. Sen şimdi burada dur. Şöyle yapalım. Sana ama her halükarda eğer yapmam lazım. Çünkü canın bir tık sıkıntılı senin. Hasarını engeller en azından. Şimdi Allo diyelim. Şu yumurtayı da şuraya at. Şunu da at. Bunlar da gelmiş. Bunlar da at gitsin ya. Şimdi bu ne? Epic. Bu volkanik. Bu da paranoid. Noble leather mı lazım? Ne bu? Paranoid bu ya. Kafam karıştı. Kendim yapıyorum herhalde ben onu. Bir dakika. Allo. Aynen ben yapıyormuşum. Ne eksik?
Metal külçe mi eksik? Şaka mı yapıyorsun? Ciddi lan harbiden. 1-1 mi veriyor metali? Nasıl ya? Ben yanlış mı gördüm? Oğlum metal nereye gidiyor? Demin 302 idi. 303'tü. Odun gidiyor ama hiç metal erimiyor. 303 oldu. Allah Allah. Oğlum ne oldu sana? Mod kafayı yedi lan. What? Oğlum sen demin 20-20 veriyordun hızlı hızlı. Ne değişti şimdi? Bozuk musun? Nesin anlamadım ki. Şimdi dur bakalım bir daha şimdi bakacağım. Beni bu eziyetten kurtar ya. Senden ricam. Ekleyebiliyorsan lütfen bir tane forge ekle ya. Moda. Abi 1-1 veriyor ya. Ben zaten 1-1 kazanıyorum ki bunu. Seni tutmamın bir anlamı yok ki yani. Bir daha baştan yapalım bari. Dur bakalım. Tamam. Belki düzelir ya. Pek umudum yok ama. Allah Allah. Demin 20-20 veriyordu ya. İyi eminim yani iyi hatırlıyorum. Oyundan bir girçik yaptım ben. Acaba ondan dolayı mı değişti? Bir daha biri verirse kaldırırım bu modu. Kullanmayız. Kendi Forge modumu yüklerim. Bak 20 verdi. Allah Allah. Enteresan bir şey ya. <laughs> Şaka gibi. Cidden. Şaka yani. Şu bir 60 olsun da bekleyeyim o zamana kadar. Evet. Bir gidelim bakalım Allah sonra. Üstüne bineceğim ben onun. Et aldım ben üstüme. Almadım galiba. Bir saniye. Bir et alalım. Bana biraz et verir misin? Bunlar da çıkmış güzel. Mit senin üstünde kalsın. Onlar da lazım olacak. Ben level almışım bu arada. Su, açlık. Açlık çok çok kötü bir şey. Tamam şimdi sana bir eğer yaptık bir binelim bakalım. Hasar diyeceğim. Eti al. Hadi bakalım. O 32K, biz 20, biz kaç K'yız? Biz 27K'yız. Bakalım kim kimi yiyecek. O mu beni yiyecek, ben mi onu yiyeceğim? Muhtemelen o biraz fazla vuracak ama benim şey olduğu için, üstümde eğer olduğu için ben daha fazla vuruyorum ya. Güzel. <clears throat> Ama bayıltıcı özelliğim yok. Ben bunu öldürürsem güzel level gelir.
180 epik deri geldi. Keşke kazmayla vursaydım benim kendi kazmamla. Tamam. Birazcık sağlık basalım. Birazcık daha hasar basalım. Şu neydi? Aga. Volkanik. Öldürebilir miyiz acaba onu? Aslında leveli de yüksek ama. Yaklaştırmazsam öldürürüm ben bunu. Güzel, şu an yaklaştırmıyorum. Ama bir yakarsa var ya, ben de ölürüm, o da ölür herhalde. İzin vereyim mi? Sona doğru izin vereceğim vurmasına. Ne kadar vuruyor merak ettim. 560 vuruyormuş. Bu arada hasarlarıyla falan hiç oynamadım ha arkadaşlar. Hani oyunun ayarlarıyla oynuyorum şu an. Tamamıyla. Ya mod ekstra bir şey veriyorsa bilemem. Ama oyunun ayarları yani. Sadece enerji ve ağırlığa. Hayır, gene bununla vurmayacaktım. Yanlış yaptım. Gerçi volkanik later bayağı topladı lan. Tamam, sana biraz daha sağlık verelim. Senin hasara verelim. Hıza verelim. Enerji verelim. Oha 20. Bak enerji ne kadar arttı gördünüz değil mi? Enerjiye verdiğim için oluyor. Güzel. Volkanik kalbi geldi. Okey abi. Aa, şu olmasın ne olur ya. Böyle koşarken böyle pırt yapıyor ya. Biraz sıkıntıya sokuyor işleri. Gerçi yok galiba o. Durduğu zaman yapıyor. İyi tamam, güzelmiş. Evimize girelim bakalım. Şimdi kuşta Alasaur'u evcilleştirdik, güzel. Buraya her tarz dinozor girer herhalde. Rex'e kadar girer de Giga girer mi bilmiyorum. Duruyor kanka ya. Kötü oldu. Şuna bir şey vermemiz lazım bizim. Dur şu üstündekileri bir alayım ben. Bir dakika. Kuzum. Sen onları bana ver bir. Sadece eti al. Sana bir şey verelim. Sağlık, health verecek bir şey var mı? Önce bir ona bakayım. Şunları şuraya atalım. Bunlar buranın. Tamam. Şu letter'lar, kalpleri buraya atalım. Bunu da buraya atalım. Bunu da at gitsin. Bir de buzdolabı yapsak hiç fena olmayacak. Tamam. Şimdi. Health. Evet. Şöyle levelimi vereyim ben önce bir. Sen geri gel.
Heart var ya. Ben attım zaten. Potion'larda şey yok mu? Sağlık. XP, XP. Tamam. Mating. Timer. C virüs. Wipe var. Sağlık yok. Sağlık arttıran bir potion yok galiba. Bu ne? Mating. Kötü oldu. Sağlık arttıracak bir şey olsa iyi olurdu ya. Baby potion. Mating. Timer. Reset dinozor diyor. C virüs falan. Ah. Yok. Tamam, kendi kendine canı dolduracak artık. Yapacak bir şey yok bir şekilde. Bir de level health potion olursa güzel olur ya. Ya da vardı, ben bilmiyorum. Göremiyorum açık artık, bilmiyorum. Belki vardır. Farklı bir ismi olabilir ama. Şu ne? Bad Bull. Aa, bu işte. Varmış bak. Infected meat. Mejo meyvesi. Kaç tane infected meat istiyorsun sen? 250 tane istiyorsun. Şaka yapıyorsun. Your health. Mejo, Narco, Potion. Bir de infected meat istiyor. Varmış da. Biraz fazla malzeme istiyor sanki. Da ne işe yarıyor? İngilizcem olmadığı için şimdi bilmiyorum bir şey de <laughs> yalan yanlış konuşmayayım da. Epic Angut yapalım artık. Ben Angut derim genelde. Epic later, Noble later. Gene mi 1-1 veriyorsun lan? Yok, vermiyormuş, iyi. Vallahi söverim bu sefer ha. Nasıl bir force'sun ya. Hadi gezelim bakalım. Tek dinozor lazım bize. Bir teleport zımbırtısını yapalım artık. Arama, dinozor arama vardı. Niye şey bir tek yazalım buradan. Direkt çıkar zaten. Tamam. Benim yakınımda var mı? Oha. Amma yakınmışlar ha. Şöyle yapalım. Belki yakınımda bir yerde vardır diyeceğim ama. Yok kanka, şurada var bir tane.
Başka nerede vardı? En yakın şurada, orası çok tehlikeli ya. Yok kanka, biz bu mordakine gidelim. 3000 metre. Tamam, ben bir oraya gideyim geleyim hemen. Şimdi bu ne? Phantom. Kaç K lan o? 30K. Aslında öldürebilirmişiz onu ha. Şimdi bir dakika, ben toplayacağım bunu. Umarım verir ya. Ay, hayır. Vermiyormuş. Kötü oldu. Başka 6000 metre uzakta var. Yok kanka. 6000 metre uzakta istemiyorum. Yakınımda var mı bir tek? Şurada var. Aslında eve yakın olana mı gitsem ya? Şuna doğru. Bence o daha mantıklı. Nerede? Şurada. Tek Quetzal mı? Eyvah be ya. Kuş da toplayacağım bu arada. Allah. Orada neler var orada? Infected Ptero. Biraz daha hasar verelim buna. Phantom. O ne abi Rex? Phantom şeyleri görürsek sıkıntı, onlardan uzak durmak lazım. Yakınından geçtik mi öldürüyor. 600 metre. Gideriz ya. Hem muhabbet edelim. Zaten çok uzun tutmayacağım bu videoyu. Malum. Dediğim gibi bugün atmam gerekiyor. Şimdi yüklesem ancak yüklenir herhalde. Şey yok mu hiç? Bu arada yokmuş. Sen kaçla? 3 öl. Tamam ya. Anam. Ya et. Oy çok vurdu. Kuşum ölecek galiba. Abi son anda kurtardık ya. Vallahi son anda kuşu. Üstündekileri alayım ben senin de. Ölürsün mü ölürsün. Belli olmaz. Bu neymiş ya? Volkanik. Ulan. Bırak şeyi de yedi. Ben şunu bir öldüreyim hemen. Tamam bu iş. Ölecektik ya. Vay anasını satayım. Biraz daha hareket hızı basalım. O kadar gitme ya. Dur. Gözünü sevdiğim dur. Yakında varsa yakına gidelim. En yakında şurada var. Heh, parasol varmış.
Onu öldürür eve bir şekilde giderim ya. Allah moralim bozuldu. Ne güzel de yatırdıydık yere. Nereden geldi çıktı geldi. Epic Dreader mı? O ne ya? Abi tuhaf tuhaf canlılar var. İşte şimdi bir tane şey çıkarsa ölürüz. Phantom. Gerçi ben gene açtım şom ağzımı ama. Hayırlısı. Bari düşük levelli olanla gelseydim. Bununla gelmeyeydim. Yerin dibinde misin lan sen? Lan dedim almadı galiba. Bize bir tek daha lazım. Şurada. Bu sefer dönerek toplayacağım. Lan buralarda bir sürü vardı lan. Dur gitmeye gerek yok ya. Diplerindeyim zaten. En yakın nerede var? Ne şu? Şu. Ha şu. Nerede o? Ha şurada. Stegosaur tamam. O kadar uzağa gitmeye gerek yok ya. Orada bir parasaur daha var. Beni nereye gönderiyor bak oyuna bak oyuna. Aa Phantom. Kanka orada Phantom var ya. Kaç. Vazgeçtim. Eve gidelim. 99. <laughs> Bende de 147 tane varmış. Tamam güzel. Güzel. Daha evvelden toplamışız. Biz nereden topladık lan? Bunun üstünde var mı zaten? Şu teleport zımbırtısını yapabiliyor muyum ben kendi üstümde? Yapamıyorum galiba. Çünkü şey yok. Peki. Ben biraz daha dirence basayım. Tamam ben bir eve gideyim arkadaşlar. Geliyorum hemen. Evet. Şimdi metal hiç topladım ben. Şu var. Şunu eritiyor mu bilmiyorum ama. Umarım eritiyordur. Yok eti değil, etleri değil. Onu da değil. Şunları atalım. Tamam mı? Tamam. Şunu da atak buraya. Pekala. Bunları da buraya atalım. Tamamdır. Şimdi gelelim esas meseleye. Hemen şuradan bir teleporter yapalım hızlıca. Önce şunu yapalım. Aa yapamıyoruz. Çimento harcı yok çünkü. Ay. Kötü oldu. Çimento harcı şeyden yapamıyoruz. Yapabilsek ondan güzel olurdu. Hepsi var. Barut falan yok. Onları da yani olmaması mantıklı bence. Şeyde. Şunda.
Multi element. Allah Allah. Deneyeceğim onu. Ama önce şunu halledelim. 100 tane burada yap. 100 tane de burada yap. Tamam. Bize kaç tane lazım? 15'er lazım değil mi? Bundan bir 15 tane olsun alalım. Artık belli bir yerden belli bir yere hani kolayca gidip gelelim ya. Bu şekilde oldu mu biraz hem siz de sıkılıyorsunuz hem ben videoyu durdurmak zorunda kalıyorum. Yani hoş olmuyor. Tamamdır. Şimdi buradan önce şunu bir yapalım. Sonra şunu da bir yapalım. Okey. Dinozorlarımızı getireceğimiz yerde burası olsun. Tamam. Bunu da bir adını değiştirelim. Yeniden adlandır. Evim diyeyim. Ha, tamam olmuş evim. Ya, teleporter yazısını görünce olmalı sandım. Tamamdır. Bunu da buraya koyduk. Bu kazma ne? Metal kazma. Bu ne? Double pick. Bu ne? Double pick. Bu da aynı. Ha. Bu parçalanmış herhalde. Tamam, bunu atalım. Kılıç. Tamam. Silah yoktu galiba bu modun. Değil mi? Ben görmedim çünkü. Bir mızrak var. Infected Pick diyor. Muhtemelen bayıltıcı herhalde bu. Anladığım kadarıyla. Onun dışında başka bir şey yok. Daha zaten levelimiz tam olarak maxlanmadı. Daha neler çıkacak bilmiyorum. Yani. Paranoid yazsak. Yani zaten muhtemelen de yokmuş herhalde. Anladığım kadarıyla. Tamam. Şunu. Aa. Aa, ben onu unuttum bak. Bunlar çabuk çabuk kayboluyor bunlar. Kötü olmuş bu ya. Bu hiç iyi olmadı. Burada gene bir saat duruyor da orada çabuk parçalanıyor. Bir daha bulursak ondan muhakkak buraya atmamız lazım. Hiç iyi olmadı bu. Başka böyle kaybolan var mı? Yumurta zaten kaybolmaz. Çok önemli değil. Tamam. Okey. Infected egg. Bize egg de lazım değil mi? Bir dakika şimdi. Mesela Special Kibble için ne istiyor? Volcanic Kibble istiyor. Mutant Kibble, Burned Kibble ve petrol istiyor.
Baby protein. Bunu bırak. Kibble diyelim. Şu kibble olayını bir çözelim arkadaşlar. Infected kibble. 250 tane ondan istiyor maşallah. Protein var zaten. Bayağı bulduk. Dert değil. Çürümüş et var. O da dert değil. Narkotik de değil. Narko meyvesi de dert değil. Infected meat. Onu da buluruz. Onu da hallederiz. Infected kibble. Sonra ne geliyor? Infected'den sonra Barnett galiba. Barnett kibble var mı? Special var. Volkanik var. Barnett. En kolayı bu galiba. Gördüğüm kadarıyla. Tamam. Bunlar özel kibble. Volkanik kibble için ne istiyor? Oo, infected egg istiyor. Epic egg istiyor. Maşallah. Pişmiş lezzetli et, pişmiş kuzu pirzolası, patates. Güzel. Tamam arkadaşlar. Bu bölüm Allosaurus'umuzu evcilleştirdik. Modun Allos'unu. Bir sonraki bölümde de daha başka şeyler yaparız diye düşünüyorum. Çünkü bugünlük video atamayacaktım. O yüzden bu videoyu çektim. Bilginiz olsun. Hemen bu videoyu ben şimdi paylaşmaya bırakacağım. Muhtemelen saat 4'e yetişir diye düşünüyorum. Evet. Allah'a emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Cansınız. Allah'a emanetsiniz.